Bir telefon bağlantısı var hocam. Buyurun, hoş geldiniz.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Benim bir sorum olacaktı da.
Tabii ki buyurun.
Ben
Öncelikle nereden arıyorsunuz? Öğrenebilir miyiz? Nereden?
Van'dan arıyorum.
Anlamadım. Neresi? Ha, Van'dan arıyorsunuz.
Van'dan arıyorum.
Evet.
Evet.
Buyurun, sorunuzu sorabilirsiniz.
Ya ben eşimden izinsiz bir süre medreseye, derslere falan gittim.
Evet.
Halen de gitmek istiyorum. Çok yani çok istemiyor.
Evet.
Ama ben haramlarını merak ediyorum diyorlar. İlim farz olduğu için gidebilirmişiz.
Evet. Yani siz eşinizden izinsiz bir şekilde medreseye gidiyorsunuz. Eşinizin rızası yok ama siz ondan habersiz bir şekilde yine medreseye gitmeye devam ettiniz, değil mi?
Evet, halen de gitmek istiyorum ama şu an biraz çelişkideyim.
Evet.
Yani haramlarını falan merak ediyorum. Kesin bir bilgi istiyorum sizden.
Tamam.
Dışarıya çıkarken söylüyorum kursa gideceğim diye ama neresi, nasıl bir yer falan onları çok söyleyemiyorum. Ne yapmam gerekiyor acaba?
Tamam, hocamıza soralım isterseniz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler. Hayırlı günler. Van'a da selamlar gönderiyoruz. Hocam, bir izleyicimiz, hanımefendi bir izleyicimiz medreseye gidiyor. Eşinden habersiz bir şekilde. Tabii eşi de herhalde pek isteksiz. Çıkarken de işte kursa gittiğini ama net bir adres vermediğini söylüyor. Bu durumda ne yapabilirim diyor. Ne yapmam lazım? Bu doğru bir davranış mıdır?
Yani eşinin neden istemediğini evvela bilsek veya kendisi bilse, mesela eşi herhalde dine karşı birisi olamaz.
Evet.
Çünkü sonuçta Müslüman bir aile ve evliliğin şartlarından birisi de imandır.
Hı hı.
Din düşmanı biri değildir. Belki gittiği yerle ilgili, yani medreseyle ilgili biraz şüpheleri olabilir eşinin, kocasının. Yani işte o gittiği yerdeki kişilere güvenmiyordur, onları sevmiyor olabilir.
Evet.
Şimdi burada eğer bunu anlatamayacaksa kocasına, ya anlatsa da dinlemeyecekse, itibar etmeyecekse bu şekilde gitmeye devam edebilir. Madem ki bunu başarıyor.
Evet.
Yani işte ya şöyle olursa ya öyle ona takılmaya gerek yok. Ama vaktine dikkat edecek. Yani eşi diyelim ki evdeyken mümkün mertebe evde olacak mesela, değil mi? Veya işte eşi işte şu saatlerde burada olacaksın, nereye gidiyorsan, kursa mı gidiyorsun filan ama burada olacaksın diyorsa o saatlerde orada olacak şekilde bunu sürdürebilir, buna devam edebilir yani.
Evet.
Burada eşi istemiyor, ben gidiyorum, bu günah mıdır? Ve bunda bir şey yok, bunda vebal yok.
Evet.
Çünkü sonuçta gittiği şey hayır işidir. Yani Allah rızası için gidiyor, faydalı bir şeydir. Burada Eğer mesela eşinin hakkını ihlal ediyorsa, mesela eşinin yemeğini yapmıyor.
Evet. Hı hı.
İşte evin bir diyelim ki temizliğiyle ilgilenmiyor.
Evet.
Tamam, burada bir sorun olabilir. Çünkü eşi yani kocası eşinden bazı şeyleri bekler.
Hı hı.
Veya işte kocasına kadınlık yapmıyorsa, yani cinsi manada diyorum. Yani bunları yapmıyorsa bu sıkıntıdır, bu sorundur. Ama bunun ötesinde kocam işte gitmemi istemiyor, ne yapayım? Gideceksiniz. Gideceksiniz. Yani sonuçta
Hocam kocasını ikna etme gibi durumlarda olmaz mı? Yani şimdi az önce de hanımefendi izleyicimiz yani
işte edemiyorsa diyorum, anlatamayacak. Şimdi o kocası diyelim ki gerçekten söz dinlemeyecek olan biridir. Veya ne yaparsanız yapın ikna olmayacak olan biri. Yani az çok tahmin edersiniz yani.
evet evet.
Anlatsanız da, hatta anlatıldığı zaman belki çok da daha tepki verecek. Ve diyecek ki bir daha oraya gittiğini görürsen filan, daha da kızacak mesela eğer anlatsanız. Bu durumda eğer bu şekilde ama çok fazla şey yapmadan, nasıl diyeyim, yani kocasını da çok fazla böyle rahatsız etmeyecek şekilde gitmesine fayda var.
Evet.
Kopmak iyi değil. Bakın kopmak iyi değil. Yani o ortamdan kopmak iyi değil. Çünkü buna herkesin ihtiyacı var. Sadece izleyicimizin değil. Onun çocuğunun ihtiyacı var, toplumun ihtiyacı var. Hatta kocasının da ihtiyacı var.
Hı hı.
Yani farkında değil ama kocasının da ihtiyacı var. O izleyicimizin oradan aldığı veya orada verdiği neyse yani.
Evet.
Buna herkesin ihtiyacı var. Bu mesele sadece ihtiyaç açısından da değil. Sonuçta yaptığınız şey Rabbimizin rızası içindir.
Tabii.
Sonuçta ilimden daha yüksek bir makam var mı? Yok. Zengin olabilirsiniz. Ne bileyim, paranız olabilir. Ama bunlar bir paye değil, bir derece değil, bir kıymet değil. Sizi bir yere taşımıyor bunlar. Ama ilim insanı aziz eder. İlim insanı aziz eder. Yani yüceltir. Ve siz bunu bugün görmezsiniz ama bir süre sonra mutlaka görürsünüz. Öyle yüceltir ki ilim, ilmin azıcık, bakın azıcık olanı bile aziz eder.
Evet.
İlmin azıcık olanı, az bir fıkıh, az bir tefsir, az bir Arapça, bunlar insanı yüceltir. Evet. O yüzden idare edebildiği kadar idare etsin. Ha diyelim ki eşi öğrendi. Dedi ki ha demek sen oraya gidiyordun öyle mi? Medreseye gidiyordun öyle mi? Gidiyor. Ondan sonra gidiyordum da ne oldu? Mesela sana bir zarar oldu mu? Gibi. Bakın sonrasında kendini rahat ifade edebilir.
Bir haram mı işledim, bir günah mı işledim?
Bir günah işledi. Ondan sonra rahat edebilir.
Ne yaptım yani?
Bak şu elhamdülillah biz huzurumuz da var. Elhamdülillah bir sıkıntımız da yok. Bak Allah-u Teala sana da sağlık sıhhat vermiş, bana da sağlık sıhhat vermiş. Biz bir zarar oldu mu? Kimseye bir eziyetimiz oldu mu? Sen bundan bir şey gördün mü? Hayır. Yani daha sonra şey yapabilir. Kaldı ki yani burada ben sana kurs söyledim. Zaten gittiğim yer ismi aynı zamanda kurstur. Öyle değil mi? Kurs. Yani izleyicimiz burada yalan da söylemiyor. Şimdi medrese dediğiniz şey kurs da olabilir. Yani ismi Öyle.
Evet. Genel anlamda çat çat çatı.
Öyle tabii aynı şey yani.
Evet.
Ben sana yalan da söylemedim. Yani kursa gidiyorum, değil mi?
Evet.
Dediğim gibi ama yok laf anlayabilecek biri ise, yani böyle ikna olacak biri ise ona açıkça konuşabilir. Vallahi ben bak gidiyorum, ya şuraya gidiyorum. Yani burada bak senin istediğin her şeyi de yapıyorum. Yani bir engelim de yok. Benim oraya gitmem bana iyi geliyor. Bana iyi geliyor. Ben rahatlatıyor. İşte orada arkadaşlarım da var. Yani şunu da yapıyoruz. Yani orada yaptığımız şeyler sen öğren yani. Şunları da yapıyoruz gibi. Eğer anlayışlı biri ise, anlayacak biri ise, kızmayacak biri ise böyle de konuşabilir. Yok ben konuşsam işte bana öfkelenir filan. O zaman yani bir başkasına söyleyebilirsiniz. Onun bir bacısına söyleyebilirsiniz, annesine söyleyebilirsiniz filan. Eğer tabii anlayışlı biri ama anlayışlı değillerse, dedim ya hani bazıları var böyle duydukları zaman daha da öfkelenirler mesela.
Hı hı.
O zaman hiç böyle şey yapmadan devam etsinler, gitsinler. Fakat dediğim gibi ailedeki, evdeki işlerini aksatmadan, işte bir sorun çıkartmadan, vakti iyi ayarlayarak, kalkıp da böyle sürekli geç gelmek gibi filan o şekilde değil.
Evet.
Yani ne diyelim, Allah yardımcılar olsun.
Amin, amin inşallah. Peki hocam gelen sorularla devam edelim.
Şimdi o sözü tamamlayalım istersen.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Peki, tamam.
Belki biraz uzadı ama
Tamam, sorun değil.
Üstad ne dedi? Bahtiyardır o kadın ki, yani mutlu, ne mutlu o kadına ki kocası dindarsa kocasının dindarlığına özenir, dindarlığına bakar, ebedi arkadaşımı kaybetmeyeyim diye takvaya girer.
Hı hı.
Veil o erkeğe ki, bakın burada biraz sertleşti şimdi. Veil, yazıklar olsun yani o erkeğe ki saliha kadınını ebedi kaybettirecek olan sefahete girer.
Yani
Sefahat eğlence, günah, günahlara dalar. Yazıklar olsun o erkeğe ki eşi iyidir, hanımı saliha bir kadındır, ehli takvadır, namazında niyazında bir kadındır.
evet.
Fakat kendisi o kadın gibi değil, kumar oynuyor, içki içiyor, yanlış insanlarla, yanlış çevreyle beraber onlara takılıyor. O erkeğe yazıklar olsun diyor. Çünkü ebedi arkadaşını ne yapıyor? Kaybediyor. Yani ahirette herhalde kalkıp da o saliha kadın gittiği cennete gidemeyecek. İşte kime benzedi bu? Hazreti Asiye validemize benzedi.
Tabii.
Şimdi kendisi işte Firavun'un işkencesine uğruyor. Kur'an-ı Kerim'de değil mi? Geçiyor. İsmi açıkça geçmese de Firavun'un karısı diye geçiyor. Fakat kocası Firavun.
Hı hı.
Şimdi yine ne bedbahtır o kadın ki, bak bu sefer de tersinden bahsediyor. Yazıklar olsun o kadına ki ne kötüdür, ne bedbahtır o kadın ki müttaki kocasını taklit etmez. Takvalı, dindar, salih, değil mi?
Evet.
İyi olan, namazında, niyazında, duasında olan, işte sabırlı, işte dili zikirli, dualı olan kocasını taklit etmez. O mübarek arkadaşını kaybeder. O mübarek arkadaşını kaybeder. Ebedi olarak kaybeder. Cennette kaybeder. Şimdi herhalde kalkıp da mahşerde ya bu da bunun karısıymış, yazık bunu karısından ayırmayalım demezler. Hani belki çocuk için onu biliyoruz, çocuk için.
Evet.
Onu biliyoruz ama kalkıp da işte yani eşler arasında öyle bir durum yok. Eşler arasında. Onu kaybeder. Dolayısıyla burada meseleye sadece dünyayla sınırlı bakmak, bakın meseleye dünyayla sınırlı öyle büyük bir aldanış ki dünyayla sınırlı bakmak. Çünkü dünya dediğiniz şey dedik ya çok çok kısa sürüyor. Hele de bu son belki 20-30 senede o kadar hızlanmış ki dünya, o kadar hızlanmış ki hani deseniz ki dünyanın hızı aynıdır. İşte 24 saatte bir dönüyor filan. Doğrudur, dünyanın hızı aynı. Fakat insanların meşguliyetleri o kadar çok artmış ki hele şu sosyal medyaya bakayım, hele bu ne paylaşmış, bu ne paylaşmış, bu ne, bu ne söylemiş, hele şunu ödeyeyim, şuraya gideyim filan derken gün nasıl geçiyor, aylar, yıllar nasıl geçiyor bilmiyor artık insanlar.
Zaman nasıl geçiyor?
Bir bakmış 10 sene geçmiş. Ya bir dakika ne zaman geçti 10 sene daha şuradaydık. Bir bakmış çocuğu kocaman olmuş filan, Allah Allah. Şimdi böyle hızlı geçen bir dünya, böyle hızlı geçen bir zamanda kalkıp da siz bu dünyaya göre insanları değerlendirirseniz, insanlara tavır alırsanız, o zaman siz ebedi alemi hiçe sayıyorsunuz. Yani sonsuz alemi görmezden geliyorsunuz. Bu öyle büyük bir aldanmışlık, öyle büyük bir aldanmışlık ki maalesef çoğu zaman hepimiz ne yapabiliyoruz? Buna kapılabiliyoruz. Ve son, bakın üstadın son ifadesi diyor ki binler veil, binler veil, yani binler evet, ne olsun? Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Evet.
Yazıklar olsun. O iki bedbaht zevç ve zevceye ki, o iki bedbaht zevç ve zevceye, yani karıya kocaya.
Evet.
Bu sefer ikisi de bedbaht.
Evet.
İkisi de bedbaht, ikisi de kötü, ikisi de uğursuz. Evet, onlara yazıklar olsun, binlerce yazıklar olsun. Neden? Birbirinin fıskını ve sefahetini taklit ediyorlar. Birbirinin günahını, birbirinin yanlışını taklit ediyorlar. Birbirine ateşe atılmasında yardım ediyorlar.
İşte eşim annesini sormuyor, ben de sormuyorum. Eşim akrabasıyla ilgilenmiyor, ben de ilgilenmiyorum.
Namaz kılmıyor, ben de.
Eşim kılmıyor, ben de kılmıyorum. Eşim Kur'an okumuyor, ben de okumuyorum. Eşim şöyle, ben de böyle. Eşim şöyle, ben de böyle. Birbirlerine yardım ediyorlar. Şimdi öyleleriyle karşılaştık ki kadın, kız yani açılmış.
Hı hı.
Daha önce örtülüyken başındaki örtüyü atmış.
Evet.
Kocasına diyorsunuz yani eşini aslında sen istesen kapanır filan.
Hı hı.
Diyor niye kapanacakmış ki? Böyle böyle de güzel, böyle daha güzel. Ve bu da yani Müslüman bir coğrafyadan bahsediyoruz. Yani böyle hani şimdi deseniz ki ya arkadaş ayette diyor ki kendinizi ve ehlinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden koruyunuz. Ayet öyle demiyor mu?
Tabii.
Ne demek eşini korumak? Ne demek kendini korumak? Bakın kendini korumayı tamam bir şekilde anladık hadi. Eşini korumak ne demek? Ehlini korumak ne demek? Ehlini korumak. Ehlini sen nasıl koruyacaksın ateşten? Önüne şey mi çekeceksin? Demir mi çekeceksin? Yani ateşi onu senin değiştirme imkanı yok. Sen onu nasıl korursun ateşten? Onu günahtan uzaklaştırırsın. Onu işte takvaya, değil mi, güzel amele yönlendirirsin. Ateşten öyle korursun. İnsan çocuğunu ateşten nasıl korur? Günahtan nasıl korur? Ona güzel terbiye verir. Ona güzel bir ahlak verir. Çocuğunu öyle korur.
Evet.
Ayet de öyle diyor. Bak eşiniz, kendinizi ve eşinizi, ehlinizi ateşten koruyun ama sıradan bir ateş değil. Bu rastgele bir ateş değil. Bu mutfaktaki ocak değil. Bu yakıtı taş bunun. Taş yakıyor. Şimdi taş <laughs> yakıyor derken yani taş öyle kolay yanan bir şey değildir. İnsan yakıyor bu ateş. Bundan koruyun diyor ayet-i kerimede. Şimdi sen öyle yapmıyorsun. Eşim açıldıysa ne olmuş? Namaz kılmıyorsa ne var? Kılmasa kılmaz.
Evet.
İşte ne olmuş yani dinle imanla bir alakası yoksa? Şimdi biraz ileri gitsene size ne değil. Tabii ki bize ne yani? Bize ne? Biz doğrudur bize ne? Ama biz burada yani senin ailenin mutlu olması, ahirette huzurlu olmasının bana bir faydası, doğrudan bir faydası yok. Sana faydası var. Bunu söylerken kalkıp buradan senden hani bir şey beklediğimizden değil. Fakat senin için endişeleniyoruz. Öyle değil mi? Bu imanın gereği budur.
Tabii.
Yani iman demek başkası için dert taşımak demektir. Başkası için endişe taşımak demektir iman. Eğer başkası için hiçbir derdiniz yoksa, hiçbir endişeniz yoksa o iman değildir. O saksıdaki çiçek gibi bir süs çiçeğidir. Hiçbir anlamı yok onun. Dolayısıyla bakın Eşini bir insan eşini sadece hani dünyasını rahat ettirmek için değil. Eşimin işte ne bileyim sağlığı için uğraşıyorum.
Evet.
İşte eşimin yemesi, giymesi neyse onun için çabalıyorum. Akşama kadar çalışıyorum, paramı götürüyorum. Ona teslim ediyorum. Eyvallah, güzel. Tamam. Peki ahiret için ne yapıyorsun? Ayet-i kerimede ne dedi? Ve emur ehleke bis salati dedi. Ne demek? Ve emur ehleke bis salati. Ehline namazı emret. Hı? O namazı sen de diyor sabırla devam et ve sen ehline namazı emret.
Evet.
Niçin namazı emret diyor? Çünkü o ehlinin namaz kılması, eşin namaz kılması onu ateşten kurtarıyor. Onu yanlıştan kurtarıyor, kötülükten kurtarıyor. Şimdi eşine namazı emretmemiş. Eşi namaz kendini koruyan bir şey yok. Namaz insanı korur. Oruç insanı korur. Zikir, değil mi? Kur'an okumak insanı korur. Nereden korur? Nefsi emmareden korur. Şeytandan korur. İşte şeytanın dostlarından korur. Ahlaksız çevrelerden korur. Dedikodudan vesaire bir sürü günahlardan korur bu ibadetler.
Evet.
Peki eşinizi eğer namaza sevk etmezseniz, namazı emretmezseniz bunlardan nasıl koruyacaksınız eşinizi? Hele de şu anda herkesin cebine şeytanın arkadaşları girmiş. Herkesin cebinde şu an şeytanlar cirit atıyor. Cirit atıyor. Nasıl koruyacaksın burada? Yani ya koruruz, onun aklı başında, onun aklı başında kalkıp da böyle Instagram'a, TikTok'a, başka ne var? İşte Facebook'a bilmem işte şuna buna böyle rastgele girmez ya.
Yani hocam sosyal medya platformları çoğalmış. Evet.
Ya biz o kadar aciz varlıklarız ki, o kadar aciz varlıklarız. Yani bunu anlamak için çok fazla düşünmeye de gerek yok. Biz kendimizi koruyamayız. Yani hele de bu günahlar karşısında, bu ifsat karşısında. Çünkü yağmur gibi yağıyor. Öyle bir yağıyor ki, öyle bir yağıyor ki yani şu anda birinden kaçsanız, yani diyor ya yağmurdan kaçsan doluya tutuluyorsun. Yani birinden kaçsan birine tutuluyorsun. Şimdi burada inanın bizi koruyacak olan ancak El-Hafiz, yani Allahu Teala'dır bizi koruyacak olan. Ona sığınacağız. İşte neyle sığınacağız? Ona, onun emir ve yasaklarıyla sığınacağız. Ya Rabbi biz senin emrini yerine getiriyoruz. Sen de bizi koru ya. Sen de bizi muhafaza eyle. Şimdi Hazreti Meryem'in annesi Meryem'i Allah'a adarken, ki daha doğmamış bebeğini Allah'a adarken ne demişti? Onu ve neslini şeytanın şerrinden sana sığındırıyorum. Yani Ya Rabbi onu da koru, neslini de koru şeytanın şerrinden.
Evet.
Kim koruyabilir şeytanın şerrinden? O yüzden de sürekli biz Öyle dua ediyoruz. Eûzü. Ne demek eûzü? Ya Rabbi sana sığınıyoruz. Yani bizi bu şeytanların şerrinden sen koruyabilirsin. Şu cebimize giren telefonumuzdaki şeytanlar, sokağımızdaki şeytanlar, billboardlarda, ekranlarda, medyada, siyasette, şurada burada o kadar çok şeytan var ki. İnsi şeytanlar, cinni şeytanlar, paralı şeytanlar, silahlı şeytanlar, dilbaz şeytanlar, her türlü türlü. Türlü türlü bunların şerrinden ancak Allah koruyabilir. E nasıl koruyacak Allahu Teala? Tamam ben sizi korurum. Ama sizi korumam için sizin de yani bir takım kurallara uymanız lazım.
Evet.
Ne diyor? Sahabe gelmiş. Ya Resulallah dua et cennete gideyim. Herhalde hepimiz böyle isteriz. Yani ya Rabbi dua et cennette seninle beraber olayım falan. E tamam diyor, ben senin için dua ederim. Ama sen de diyor bana yardım et. Nasıl yardım et? E secde et. Sen de Allah'a secde et. Yani ben senin için dua edeceğim ama Ya Rabbi şunu cennete koy diye dua edeceğim. E sen de benim duamın kabul olması için bir adım at yani, bir çaba harca ki yani duan gitsin kabul duamız kabul ol.
Bir çaba lazım.
E şimdi Ya Rabbi bizi koru, şeytanın şerrinden koru. E ben sizi korurum. Ama dedim ki ayette İnne salate tenha anil fahşai vel münker dedim. Ve le zikrullahi ekber. Şimdi muhakkak ki namaz her türlü çirkinlikten, fuhşiyattan alıkoyar. O zaman siz namazı kılın ki fuhşiyat size gelmesin, münkerat size gelmesin, ben sizi koruyayım. Bakın ne oluyor? Ne oluyor? Allahu Teala korumak için bize bir yol gösteriyor. Haliyle burada bize emredilen şeylerin hepsi sonuçta bizim iyiliğimiz için. İyiliğimiz için. O kadar böyle acı örnekler görüyoruz ki şimdi maalesef kadının başını kesip sokağa atan mı dersiniz? Yani rastgele beraber olmuşlar.
Maalesef.
Yani sevgiliymiş güya. Satanistmiş de sonra intihar etmiş de filanmış filan. Kızınızın başını kesip sokağa attıktan sonra intihar etse ne olur, etmese ne olur? Yani işte yok işte evlenmiş, evlendikten sonra karısına cinnet getirmiş, bıçaklamış, bıçaklamış. Bakın toplum olarak çok uç böyle çok korkunç örnekler de var. Ama bunun yanında nice ahlaksızlık örneği var.
Evet.
İşte eşiyle tartışmış. Bunu kadın da yapıyor, erkek de yapıyor. Bağırmış, çağırmış, öfkelenmiş, bir olmuş, iki olmuş, üç olmuş. Ondan sonra Instagram'dan bakmış ki işte sizinle görüşebilir miyim, tanışabilir miyim? Hemen onunla konuşmaya devam ediyor. E şimdi bu nedir? Bakın bu da bir felaket. Bu tür ahlaksızlıklar da çok fazla. E şimdi burada bunların hepsi cehennem midir? Bunların hepsi ateş midir? Bunların hepsi felaket midir? Evet.
Toparlayalım hocam.
E peki bütün bunlara karşı nasıl korunacağız?
Namazla korunacağız. Birbirimize namazı hatırlatarak korunacağız. Birbirimize hakkı sabrı, birbirimize salih ameli, birbirimize ahlak, güzel ahlakı tavsiye ederek korunacağız.
Peki hocam. Değerli izleyenler, kısa bir ara yeniden karşınızda olacağız.